Herkese selamlar. Ben Yiğit ve Osmanlı sevimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. altıncı bölümde karşınızdayım. Şimdi önceki bölümde ne oldu? Hemen bir onları özetleyelim. Bulgaristan'la savaştık, Sırbistan'la savaştık, e, Gürcistan'la savaştık. Ardından e, birazcık durulduk. Çünkü çok büyüdük ve e, Bulgaristan tarafında e, bizim vasalımız Türk değil, Sırp. Bulgaristan diyorum, Sırbistan tarafında. E, Bulgaristan tarafındaki Türk aramız iyi onunla ama e, yine şöyle geldiğimiz zaman birazcık canımızı sıkabilecek ve arka arkaya gelecek iki büyük ayaklanma olabilir. E, bu yüzde yüz olmuş bile. E, ya bu çok muhtemel yakında gelecek ve bu çok güçlü olacak. Çok hoş olmayacak. Birazcık canımız sıkılacak ama toparlarız diye düşünüyorum. Burası neymiş? Misya'ymış. Bu kimmiş mesela? Ne kadar güçlüymüş? bin yedi yüz on yedi. Buna biz bir para atsak çıkar mı mesela? Hemen başlatalım oyunu. Ee, evet. Ayaklandılar bile. Keşke parayı atmasaydım. Şimdi şöyle yapacağız. Toplanma alanımız neredeydi bizim? Bir dakika, bu ayaklanmayı başlatan nerede? Şurada. Anadolu başlattı değil mi yine? Anadolu bir türlü akıllanmıyor ha. Bu Anadolu bir türlü akıllanmıyor. Şurada hepsini yakalarsak çok tatlı, çok hoş olabilir. Şu bir. Şurası iki desek. Yav dayı. Bir dur be. Ne oldu? yüzde on yediye geldik. Şimdi bir saniye. Savaşta yüzde kaçtayız? yüzde on yedi. Tamam. Biz bunları... Kanka bir saniye ama. Ordular kara göründü ileri yani. Heh. Şunları da yakalayıp dövsek. Bu kim? Abi sen de mi ayaklandın? Abo! Arkadaşlar bir saniye, işler çok işler çok kızıştı. Liberty War. Ardından kanka ben seni diğer savaşa da çağırayım mı? İster misin? Ona da gelir misin? Bizim bura, buralarda birazcık işler çok karıştı. Biraz işler karıştı gibi burada. Gelsen çok hoş olur yani. Ee, bir de or ha oradaki köylü ayaklanması mı? Ha, köylü. Aynen. Tabii. Evet. beş K köylü ayaklanması. Evet. Şu Anadolu'nun askerleri bir daha döversek yüzde otuz dörde geldik. Şunları da döversek. Kanka gel seninle bir görüşmüş olalım.
Yani adım adım dövsek diyeceğim. Aa, biri çıktı. Ee, bu kaçıyor mu? Kaçıyor. Şöyle yapsak. Bunda top var mı? Var. Siz şuna gidin. Bu beş. Oo, bir dakika, bu köylü değilmiş. Yok, köylü de varmış içinde. Bir dakika. Şuradaki on K'yı al. Şuraya yürü. Umarım dövebiliriz bu on K ile orayı. Ya kanka yolda bizim orduyu yorma be. Bu yavaş mı ilerliyor? Oha, bin üç yüz ne lan? Evet, tek seferde birden çok savaşta yer alıyoruz şu an. Şurayı dövmemiz lazım. Şuradaki şeyi kaldırıp hemen oraya dönmemiz lazım. Şunları bir daha dövdük mü galiba bir problemimiz kalmaz diye düşünüyorum. Oo, oo, yakalandık. O savaşı yetişemeyeceğiz. Kaçamazsınız kanka. Orada yakalayacağım ben sizi. Tamam. Şuraya gidip kuşatmayı kaldırırsak savaşı toparlarız diye düşünüyorum. Bir saniye, şey değişmiş. Ee, savaşı başlatan değişmiş. Abi ne oluyor? Bir de Eretna ayaklandı. Abo! Abi. Bir dakika. Kanka sen buna da gel. Kanka sen buna da... Tamam, çok iyi. Kanka sen bir de şuna da gelsene ya. Bir şey diyeceğim. Bizim daha böyle bir akraba makraba var mı? Evlendirilebilecek. Ee, oğlum siz birileriyle evlenin. Alliance Power. Yani şu an gerçekten... Ha, bir dakika, spouse'u varmış zaten bunun. Dur bir saniye lan. Bunun spouse'u yok, tamam. Alliance Power.
Muscovi tamam. Inbred niye? Relative mi? Nereden çıktı abi relative ya? Bir saniye şu an kaç K? yedi K. Ya gidip şunlarla şey yapsak mı? Bunlar çok uzakta ama ya. Muscovi de öyle. Ya şimdilik şunu yap da. Ee, excellent. Bunları da savaş açar. Kanka şu Liberty'ye de gelin. Siz hepsine gelin yani. Bize lazımsınız şu an. Excellent. Bir dakika tamam. Biraz şimdi bir durulup şey yapmamız lazım. Bir dakika bizim bir bu tarafa koşmamız lazım. Şurasının e, şey nerede? Bunu başlatan. yüzde elli altı olduğumuz e, burada. Aa, Dulkadir. Konya'ya bunları göndersek. Kanka siz geldiniz. Sizi şuna da çağıracağım. Güzel. Excellent. Sizi bir de buna çağıracağım. Çok iyi. Tam burada kapışsak döverim diye düşünüyorum. Dövdüm. Şurayı da alsam. Bir saniye. Benim burada kim açtı bana savaşı? Bura açmış. Buraya bir gidelim. Hop hop hocam siz de aradan hemen fırsat buldunuz diye şey yapmayın. Dur. Şunu dövsek bu savaş biter mi? Bu bitti. Tamam. Bunu kaldır. Ee, bir saniye. Dayıyı çağıramıyoruz. Tamam. Bu yüzde yetmiş ikiye gelmiş. Ee, şurayı alsak. Kanka buradaki savaş bitti değil mi? Tamam. Şuna dön. Bu kim bilmiyorum. Eretna yüzde yirmi ikide şu an. Eksideyiz Eretna'da. Uuu, Eretna geliyor. Eretna'da. Uuu, Eretna'da çok fenayız. Bu hiç olmaz. Eretna bir tık çok güçlü. Eretna'da boku yedik. Neredeyiz biz? Abi şu savaşı acil bitirmemiz lazım.
Artık bu savaşı bitirmemiz lazım. Hiç hoş yere doğru gitmiyor çünkü Eretna çok güçlü. Şuna White Peace atabiliyor muyuz? Tamam, so be it. Kanka bir saniye şimdi. Orduları topla. Yeri nerede? Biri kaçmıştı şeye. Tamam dur. Şununla savaşmamız lazım. Ya bu normal bir ayaklanma değil arkadaşlar. Üst üste bir de ayaklanmalar yediğimiz için çok hoş bir durumda değiliz yani. Ama en azından bu savaşın sonunda Eretna'yı tamamen biz temizleyeceğiz. Şunu bir kaldıralım. Buraya bir gidelim. Tamam. Artı ona çıktık. Şuradan döversek bir de onları. Oo, bunlar şeyi falan da almış. Kıbrıs'ı mıbrıs'ı da almışlar. Oğlum bir durun lan yavaş. Yavaş lan, kaç tane alıyorsun? He. Ee, tamam biraz sakinle kanka. Tamam şu Elbistan'a gidelim hemen. Elbistan'ı alalım. Tamam. Buradaki şey nerede? Burayı alalım. Burayı da aldık. Bir de şu başkentini aldık mı? Sıkıntı yok. Devam. Şunu bir bitirelim de. Tamam. Enforce Demand. Arkadaşlar bölümün ilk on bir dakikasında ben buraları hiç kesip biçmem muhtemelen. Yani muhtemelen önceki bölümlerde yaşadıklarımızı tekrardan yaşamaya başlayacağız. Şimdi öncelikle şöyle bir şey yapacağım. Bakın zaten hepsi eksi de yine ayaklanma gelecek. Orası belli oldu. Ee, şunu da yerleştir. Şimdi bu nere? Kanka. Ally with you. Tamam. Yoshit dayı siz kimdiniz? Ha, tamam. Yoshit tamam. Golden Horde'un olduğu yer tamam. Şimdi yine geldiler başımıza bela oldular. Ee, abi diplomasi gitmem lazım. Böyle olduğu zaman bu olmuyor. Ama başka yolu da yok. Natural Dread alacağım buradan. Emme ve lakin ki benim bir yandan da o adamları kesip biçmem gerekiyor. Şunu appoint'le. Ee, hepsi average. Şunu da al bari. Bu ne? Tamam. Excellent. Ee, başka?
Bunda ben niye olamıyorum? Ha. Buradan paraları alalım. Vallahi ülke elden gidiyordu az kalsın arkadaşlar. Diyeyim yani. Ama bana benim realm'ımın içinde olanlar lazım ya. Gerçekten benim realm'ımın içinde olanlar lazım. Şimdi şöyle bir şey yapmamız lazım. Bize ayaklanacak olan kimler? Beylerbeyi bu. Bunu murder atsak yüzde yirmi. Bir saniye, buna revoke title atsak. Tamam, bekleyeceğiz şimdi. Benim aramın iyi olduğu bir vasalım var mı ya? Vasal all değil. Bunun neye göre sıralama şeyi var? Yok. Bulamadım. Neyse. Abi eksi yetmiş üç gördüm. Eksi yüz, yüz, yüz. Abi herkesin arası bu kadar kötü olabilir mi? En azından Terrified var. Bunların çoğu korktuğu için katılamıyor. Marvelous News. Marvelous News. Pay ransom. Accept. Bazı korkmayanlar da işte böyle ayaklanıyorlar. Şimdi F üçe geleceğim. Böyle abidik gubidik ordu yarattı mı ona bakacağım. Yaratmamış, güzel. Ordular daha yenilenmedi. O yüzden ekonomiyi toparlayamadık. Pay ransom deyip şunların parasını alalım ki parada iyice eksiye düşmeyelim. Borca inmeyelim. Bir ransom daha geldi.
on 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 fark etmez. En azından şeyi ödeyelim yani. E, hala ordunun bakımı tam bitmedi. Biraz daha toparlanıyoruz. Merhabalar Ozan Beylerbeyi. Orange Betrayal. Hayır. Pay ransom. Ver. Ver. on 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 birikir. on yüz bin olur. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Peace'i düzenleyecek param yok. İnsanlarla aramı top-, toparlayamıyorum. Ee, yok. Accept. Yani gerçekten ülkenin kendisiyle savaşıyoruz ya. O kadar çok iç savaş geçirdik ki şu birkaç bölümdür. Dışarıya adam akıllı kafamızı çeviremiyoruz. Bu ne? Detroit can marry. Nereyle bu? Tamam abi. Excellent. Biz şu an kimlerle şeyiz? Tamam, bunlarla ally'ız. on yedi K askerimiz var. Bir de dostlar var. Tamam. Bir, bir daha bir. Bir daha bir. Bir daha bir. Gel abi. Gel abi. Ya ben bu sefer orduyu yormak istemiyorum ya. Kim var kim yok herkesi çağırıyorum. Orduyu bu sefer yormak istemiyorum gerçekten. Ee, bizim bu şeyleri durdurabilmemiz için muhtemelen imparatorluğa artık evrilmemiz gerekiyor. Biz bu yüzden muhtemelen şu an çok çekiyoruz. İmparatorluğa evrilsek belli kısımları krallığa çevireceğimiz için bu kadar çok çekmeyeceğiz şeyden. Benim toplanma noktam neredeydi? Bunu, bu savaşı açan kim? Bu. Nerede bu? Burada. Çok iyi abi. Çok iyi abi. Çok iyi abi. Siz şurada yakalarsanız çok hoş olur bunları. Bunlar da burada bunu kuşatır. Siz bunu burada dövdünüz. yüzde yirmiye geldik bile. Şimdi şuraya koşup kuşatmayı kaldıracağım. Adamlar İznik'i aldı. Gözünü seveyim ya.
Şunu kaldır. Şunu da kaldır. Tamam. Bir korktum. Eksiye gittik diye bir an bir korktum. Şurayı hemen bir kuşatalım. Tamam. Şunları bir dövmemiz gerekiyor. Hemen bir bunları dövelim. Sıradan bir hepsini kılıçtan geçirelim. Ama yani sen de katılma be kanka. Seni de yeni oluşturdum ya orada. Bunlar köşeye sıkıştı. Tamam, yüzde kırk beşe kadar geldik. Şu Silifke'yi bir alalım. Yok abi yani ben kimi koysam şey yapamıyorum. Ya gerçi ben bunları koymadım. Bunlar hala benden korkmayan kesim. Şimdi kalanını da atıp şey yapınca, kendi e, koyduğum kesime çevirince muhtemelen artık benden korkan bir vasal kısmı olacağı için bakayım. Nereye ele geçirmem gerekiyor? Kayseri'yi de alalım. Madem o kadar gidiyoruz. Kay- Tamam. Enforce demand, so be it, disband all. Abi yani bütün savaşımız ülkeyle oldu. Yani ülkeyle dediğim kendimizle oldu. Böyle saçma sapan bir iş olamaz yani. Kanka ver. Revoke title. Bunu ver. Bir. Kanka revoke title. Sen, senin hiçbir şeyin kalmayacak. Revoke title. Bunu ver. Kanka sen niye şey yapıyorsun? Bu benim karakter yine deliriyor mu? İstediği kadar kötülesin abi bunlar adamlar. Vallahi umurumda değil. Her şeyini vereceksin. Hiçbir şeyin kalmayacak geride.
Evet, yani bunları da dağıttım. Muhtemelen hızlandırmam bile, keserim size ben o aralığı. Yani çünkü ee, biraz uzun da sürdü. Ee, şimdi şöyle bir geleyim bir bakayım. Video kaç dakika olmuş? otuz altı. Ben, ben bunu bir bilmiyorum ne kadar sürer ama ben birazcık şunu bir başlatacağım. Bir dakika, bu Sancak of Erzurum. Kanka gel ben sana bir şeyi vereyim. Mezopotamya'yı bir vereyim ben sana. Aran kötü benimle ama herkesin kötü, merak etme. Ee, başka şey olup şuralara oluşturacağım. Bura kimin? Tamam senin. Bura bunların. Abi içteki çatışmalardan o kadar dışa odaklanamadım ki artık yani. Canım sıkıldı. Kaç bölümdür ayaklanma çekiyoruz. Ama bir yandan da benim hatam. Tamam bir saniye. Bunun kızım mı benim? Evet. Kanka sen diplomasi şey yapacaksın. Odağa gideceksin. Şu an benim player heir'im olması. Heir kim? Bu. Kızlara heir'lık geçmiyordu Osmanlı'da, doğru. Dayı sen benden korkuyor musun? İçinizdeki en berbat şeyli kim? Oğlum sen genius'sun lan. Seni bizim sülaleye alaydık keşke. Ee, ben o çocuğu koymayayım başa. İşlerindeki en iş görmez sensin, gel. Sen benden korkmuyorsun. Bir dakika. Benden korkacak bir adam lazım. yirmi dört. Tamam, en azından sen sadece savaşçısın. Uga maga diye gezersin ortalıkta. Bakayım başka. Yapacak bir şey kalmadı. Ben bunları böldüm şeye. Tamam, altımda şu iki şey dışında, vasal dışında şey olmayan kalmadı. Güzel.
Arkadaşlar ben bölümü böyle bitireyim. Yani gerçekten içerik olarak hiçbir şey olmadı bu bölümde, farkındayım. Ve zaten ee, çok böyle tatmin edici bir bölüm olmadı. Ben de çok tatmin olmadım açıkçası. Bir sonraki bölümde neler olur hiç bilmiyorum. Çünkü hala işte bakayım ayaklanmalar mevcut. Ama eskisi kadar fazla değil tabii ki. Çünkü ülke içindeki herkes benden korkuyor. Çünkü katliam çıkardık ülke içinde. Ee, bu video ne kadar uzun olacak onu da bilmiyorum. Ee, çünkü editinden neler çıkacak? Edit sonucunda ne olacak? Ne bitecek? Ben nereleri keseceğim? Onu artık Allah bilir arkadaşlar, öyle diyeyim. Ee, sizlerden bu bölüm için özür diliyorum. Yani e, belki daha düzgün oynayıp bu bölümün böyle olmasını engelleyebilirdim ama dediğim gibi tekrardan sizlerden özür diliyorum. Bir sonraki bölümde daha güzel bir bölüm olması dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıklı kalın.